Prenses hanımefendi siz burada böyle tek başınıza...
Lütfen çıkınız. Yalnız kalmak istiyorum.
Ana elleriniz hep yara olmuş ya. Müsaade ederseniz ben bir bakayım, belki bir hal çaresini buluruz.
Teşekkür ederim. Lakin çabanız nafile. Yıllardır çare aradım ama yok.
Ama bu yaralar benim neneminkinin aynısı. Ona biz böyle bir merhem sürerdik, hemen geçip giderdi.
Belki benzettiniz.
Yok vallahi benzetmedim, esahtan diyorum. Prenses hanımefendi. Bizim burada kırlarda yetişen bir tane çiçeğimiz var. Onu böyle zeytinin yağıyla ezdik miydi bir merhem ediyoruz. Onu da böyle yaralara sürdük mü hepsini yalayıp yutuyor. Ben şimdi size bir güzel merhem edeceğim. Hep zaten bir sürü merhem kullanmışsınız. Bir kere de benimkini kullanın. Belki de sizin yaranızın şifası da benim çiçeğimdendir. He?
Peki.
E tamam ama vakit ben gideyim hemen çiçekleri toplayayım geleyim.
Yarın Antakya Mısır Prensesi gelecek. Onu atölyeye getireceğim. Ve ilk halımızı satacağız.
İyi de Aziz Bey, bizim hiç bitmiş halımız yok ki. Ne satacağız?
Olmayan halıları.
Bu işin en büyük sırrı bunu iyice dövmekte. Böyle hepten özünü çıkaracağım, böyle ilik gibi olacak.
Monsieur Pierre'in sizin gibi bir arkadaşı olmasa beni şaşırttı.
Monsieur Bey kibarlık etti. Benim gibi biriyle o arkadaş olabilir mi ki?
O vakit neden buradasınız?
Ben bir kaza geçirdim de Monsieur Bey bana yardım etti. Aslında ben gidecektim siz geldiğinizde ama Monsieur Bey şey deyince, hani dedi ya eşlik edecek diye. O yüzden kaldım yani. Ama gideceğim ben.
Nereye?
Bilmem ki. Ona yolda karar vereceğim. Kader nereye götürürse.
Sen aşıksın. Ya da kalbi kırık. Hangisi?
İkisi de. <sighs> Oldu işte. İnşallah şifa olur.
Hazır mı şimdi?
Hazır ya. Şöyle elinizi uzatıverin de süreyim hemen.
Tabii şimdi bunu ilk defa sürdük. Hemen işe yaramaz ama böyle birkaç kere daha sürerseniz o yaraların hepsinin böyle sönüp yok olduğunu göreceğiniz.
Teşekkür ederim. Sen çok akıllı bir kızsın Efnan.
<laughs> Ben hiç akıllı olur muyum ya? Ben okuma neyimi bile bilmem ki. Hayatta gördüğüm bildiğim bir şey de yok. Belki küçükken beni mektebe gönderselerdi okumayı ezber ederdim ama nasip değilmiş. Ben de böyle cahil kaldım işte.
İyi bir kalp kitaplarla olmaz Efnan. Sen çok güzel ve akıllı bir kızsın. Seni kalbini kıran adam bir aptal olmalı.
Ay yok olur mu öyle şey? O öylesine akıllıdır ki. Ben öyle kendi kendime kırıldım. O kırmadı benim kalbimi.
Onu ne kadar çok seviyorsun. Bak ne diyeceğim.
Buyurun prenses hanımefendi.
Akşamki yemekte misafirim ol.
Yok, yok olur mu öyle şey? Gelemem ben.
Neden?
Dedim ya ben bugün gideceğim diye.
Benim için bir gün daha kal olmaz mı?
Koskoca prenses benden kalmamı istemiş. Ya kalırım tabii. Bir güncük nasıl olsa. Ama benim böyle, böyle bu halimle benim orada ne işim var prenses hanımefendi?
Nigar Hanım, eksikler için çarşıya gidiyorum. Liste hazırsa alayım efendim.
Hazır çocuğum, hazır aşağıda.
Bundan sonra akşam yemekleri için listeyi ben hazırlayacağım Aslan.
Hay hay efendim.
Hemen hazır. Ne hay hayı? Ha? Ne hay hayı? Eski nizam olduğu gibi devam edecek.
Hay hay efendim.
Unutmayın ki Galip Bey'in zevcesi sıfatıyla bu evin hanımı benim, Nigar.
Öyle mi Handan? Bu evin hanımı olabilmek için önce evin beyiyle aynı odada kalmak lazım. Öyle değil mi?
Hadi hay hay.
Ne oldu gene hala?
Ay Maksude. Maksude, bugün halanın şanslı günü kızım. Düşman saflarında çata çat mücadele verdim. <laughs> Halan galip geldi.
<laughs> İlahi hala.
Gözümden kaçtı sanma. Neredeydin bu saate kadar?
Çarşıdaydım ya hala.
Hmm.
Mutfağın bir sürü eksiği vardı.
Tabii tabii.
Benim de işte anca toparladım hepsini.
Hı. Ee? Maksude, cin olmadan adam çarpıyorsun. Hele ki halanı. Maksude, ateşle oynuyorsun. Vazgeç bu sevdadan. Hem Mustafa'nın hem kendi başını yakacaksın. Baban duyarsa var ya, seni de Mustafa'yı da gerçekten parçalar.
Allah. Mustafa Aziz'in atölyesine ortak oldu ya. Şimdi yavaş yavaş toparlayacak kendini. Biraz toparlasın, gelip babamla konuşacak.
Yavrum, sen nasıl bir hayal dünyasında yaşıyorsun? Hı? Pembe bir dünya. Mustafa kendini toparlasa bile sana denk mi? Ha?
Hala deme öyle.
Allah'ım sen benim aklımı neyle sınıyorsun ya Rabbi? Benim yeğenlerim niye hep kendine denk olmayan namzetler buluyor? Aziz'le mi uğraşayım, Adem'le mi? Bir de sen çıktın başıma Maksude. Delirtecek misiniz beni? Halanızı delirtecek misiniz?
Selamünaleyküm Galip Bey.
Ne var Mustafa? Ne istiyorsun?
Beyim, bir diyeceğim var size.
Hı. Pişman oldun. Atölyeye geri dönmek istiyorsun, öyle mi?
Yok. Başka bir şey.
Ne diyeceksen de sana ayıracak vaktim yok. Haydi.
Galip Bey böyle damdan düşer gibi oldu. Kusura bakmayın.
Halis. Evet, nedir?
Galip Bey müsaade buyurursanız Maksude Hanım'a talibim.
Sen Maksude'ye, Galip Payidar'ın kızına talipsin. Öyle mi?
Öyle. Galip Bey beni çocukluğumdan beri tanırsın. Haram el uzatmışlığım yoktur. Çocuklarımın kursağından tek haram lokma geçmiş değil. Şu yaşıma kadar ne kazandıysam alnımın teriyle kazandım. Çalışırım. Çok çalışırım. Elhamdülillah. Bakarım Maksud.
Mustafa, çocuklarını seviyor musun?
Sevilmez mi Galip Bey? Evlat.
Sevilir ya. Onlar mutlu olsun diye gözlerinin içine bakarız değil mi?
Öyle.
Bunlardan biri damdan atlasa ne yaparsın?
Ne yapayım değil mi? Koşarım, yakalarım, müsaade etmem.
O vakit ne demeye, ne demeye sen benim kızıma göz koyuyorsun? Ha? Beş çocuklu dul halinle sen kim oluyorsun da benim kızıma gönül veriyorsun? Hı?
Biz
Biz diye bir şey yok ulan! Maksude ile biz diye bir şey yok. Yemin olsun bir daha ağzına alırsan adını o sefil hayatını sana dar ederim. Zaten yakında ailemize münasip biriyle izdivaç yapacak. Ve sen değil yanında yöresinde dolanmak. Adını aklından geçirirsen canını yakarım. Anladın mı? Çık dükkanımdan! Defol! Defol! Gözüm görmesin. Halis! Bu it bir daha dükkanımın önünden geçmeyecek.
Baba. Hadi babacığım.